Ki Rahmandır, Rahim'dir. Zülcelal vel İkram sahibidir. Yedi göğün arşın yegane hakimidir. Bütün noksanlıklardan münezzeh olan ve bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf olandır. Ne kadar övsek, ne kadar sena etsek, ne kadar ona dua ile arz ve talepte bulunsak, ancak kendisinin bize bildirdiği kadarıyla ona hamd eder, ona şükreder, onu zikredebiliriz. Denizlerin köpükleri adedince, kum taneleri adedince, yarattığı bütün mahlukatın adedince, 18 bin alemin zikri adedince onu anar, ona kul olmayı izzet, şeref ve en büyük nimet kabul ederiz. Bizi Kur'an'ın bahçesinde, Kur'an'ın sofrasında, Kur'an'ın gölgesinde buluşturan Rabbimize hamdler, şükürler, sonsuz senalar olsun. Bu yoldaki yolumuzdaki yolculuğumuzu son nefesimize kadar kesintiye uğramadan akan bir nehir misali, nehirlerin okyanusa kavuşması gibi Rabbim bizi de son nefesimize kadar menziline ulaştıracak istikameti, kararlılığı, sabrı, sağlığı, metaneti, her türlü vefayı gösterecek yardımcılarıyla bizi desteklesin.
Amin.
Rabbim sağ, salim, sıhhat ve afiyet ile hastalarımıza şifa dileyerekten, sıkıntıdaki kardeşlerimize genişlik ve ferahlık talebinde bulunarak, her türlü endişeden, korkudan arınarak, güvenli en sağlam liman ve menzil olan Rabbimizde karar kılmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Bizlere merhamet etsin.
Amin.
Zürriyetimize ve evlatlarımıza merhamet etsin.
Amin.
Anne babalarımıza merhamet etsin.
Amin.
Bağışlasın. Bizlere acısın ve bizleri istiğfar ile temizlenen kullarından eylesin.
Amin.